Evet, hayırlı yolculuklar.
Bayramlar.
Evet, Çorum Valisi, Emniyet Müdürümüz, beraber Jandarma Komutanımız.
Ben memnun oldum. Teşekkür ederiz.
Sizlere hayırlı yolculuklar diliyoruz. Kemerleri bağladık değil mi? He?
Bağlıyız, sıkıntı yok.
Evet, güzel. Kurallara uyuyoruz.
Evet.
Her şeyimiz iyi.
Evet. Uzak yoldan Çorum'a geldik.
Orucuz herhalde. Oruç muyuz?
Uzak yoldan Çorum'a geldik.
Evet, gel şöyle size iftarlık şey yapalım, verelim, tamam mı?
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Hadi sağ olun. Hadi sağ olun.
Bayramlar.
Evet. Evet, hayırlı yolculuklar. Çorum Valisiyim, Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımız. İyi bayramlar. Hayırlı yolculuklar diliyoruz size ya. Nereden geçiyorsunuz?
İskilip.
İskilip nereye?
Geziyoruz öyle.
Dolaşıyorsunuz. Evet, o da güzel yani. Hayırlı yolculuklar. İftarlıklarımızı, hediyelerimizi verelim size. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı bayramlar.
Veriyoruz değil mi?
Evet.
Ama çocuklara dikkat edelim ha, tamam mı?
Çocuklar arkaya bindirdik Vali Bey.
Evet, çocuklara.
Hayırlı bayramlar.
Evet.
Teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar.
Hadi bakalım. Şöyle oyuncaklarımız var. Tamam mı? Hadi bakalım.
İyi bayramlar, hayırlı çalışmalar.
Beraber sağ olun, sağ olun. Asayiş birimlerimizin çalışmalar bildiğimiz gibi son hızla devam ediyor. Kararlı bir şekilde. 6792 devriye faaliyetimiz, 277 adet sabit seyir halde umuma açık yerlerde uygulama yaptık. 6 adet geniş katılımlı huzur uygulaması gerçekleştirdik. Ve bunlarda 149.852 vatandaşımızın sorgusu yapıldı. Ve arama kaydı bulunan 519 şahıs yakalandı. Bunların da 46'sı tutuklanmak suretiyle cezaevlerine teslim edildi değerli arkadaşlar. Yine bu çalışmalarda 42 adet ruhsatsız tabanca, 44 tane av tüfeği, yine kuru sıkı tabanca ve muhtelif mermi ve fişekler ele geçirildi. Tabi trafik denetimi dedik. Trafik birimlerimizce de Mart ayı içerisinde çalışmalarımız devam etti. 112 bin üzerindeki araça denetleme yapıldı ve idari para cezaları uygulandı ve 492 araç yine alkollü araç kullanmaktan ve trafiği tehlikeye düşürmekten trafikten men edilmiş oldu. Okul servis araçlarımızın da yine denetim faaliyetleri devam ediyor. 897 tane okul servis aracımızın denetimini yaptık ve iki aracımız da trafikten men edilmiş oldu.
Uyuşturucuyla mücadele çalışmalarımız kararlı bir şekilde devam ediyor. 107 şahsa adli işlem yapıldı ve bunlardan 12 tanesi tutuklanarak cezaevine teslim edildi. Tabii terörle ilgili çalışmalarda DAEŞ'la ilgili 4 şahıs hakkında adli işlem yapıldı. Yine FETÖ ile ilgili yakalama kararı bulunan 2 şahıs yakalamak suretiyle cezaevine teslim edildi değerli arkadaşlar. Yine KADES ve UYMA projelerimiz devam ediyor bildiğimiz gibi. Siber suçlar bağlamında mücadelemiz devam ediyor ve eğitim çalışmaları da veriyoruz çocuklarımıza, okullarımızda. 13 binin üzerindeki çocuğumuza internet ve teknoloji konusunda, güvenli kullanım konusunda eğitimler verdik. Tabii BTK Bilgi Teknolojileri Kurumu'na bahis oynatıldığı tespit edilen veya müstehcenlik tespit edilen toplam 155, 158 site hakkında da yine ihbarda bulunduk ve bunlara erişim engellenmiş oldu değerli arkadaşlar. Tabii bildiğimiz gibi 109 günlük bir bayram tatiline bugün itibariyle başlamış olduk. Bayram tatili süresince ilimiz sınırlar içerisinde üzücü bir olayın yaşanmasını istemiyoruz. Ve bu anlamda gerekli tedbirleri hem emniyet birimlerimiz hem jandarma birimlerimiz ve diğer kurumlarımız da aldılar. Bildiğimiz gibi ana yol güzergahındayız. Bu yol Ankara'yı, İç Anadolu'yu ve Güney'i, Batı'yı, Ege'yi Karadeniz'e bağlayan en önemli güzergah üzerindeyiz şu anda. Aynı zamanda İstanbul Karadeniz, İstanbul Doğu Anadolu yolu da Osmancık güzergahı üzerinden ilimiz sınırlarından geçmekte. Bu anlamda geçen seneye baktığımız zaman Ramazan Bayramı'nda bu yoldan, yani Samsun Çorum Karayolu'ndan 29 binin üzerinde araç geçtiğini günlük olarak, yine İstanbul yolunda 42 binin üzerinde araç geçtiğini ve normal günlük seyire göre 3 katı oranında araç geçişlerinin arttığını biliyoruz. Tahminimiz bu 9 günlük bayram tatili boyunca da özellikle ilk günler ve dönüş günleri başta olmak üzere bu artışın devam edeceğini düşünüyoruz. Tabii trafikte emniyet ve jandarma birimlerimiz drone'la, radarla, alkol metreyle, teknik cihazları kullanmak suretiyle trafik denetim ve bilgilendirme faaliyetlerini yapıyorlar gördüğümüz gibi. Yine hava ve yol durumları ile ilgili, olumsuz durumlarla ilgili de sürücülerimizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Tabii biz burada geçen yıla göre baktığımız zaman hem emniyet hem jandarmada trafikle ilgili çalışanlarımızı iki katına artırdık arkadaşlar. Bu yılın aslında önemli bir konusu bu. İki katı oranında artırdık ve daha fazla denetim yapıyoruz, daha fazla bilgilendirme yapıyoruz, daha fazla uyarıda bulunmak istiyoruz vatandaşlarımıza. Yine emniyet ve jandarma toplamında 140 tane asayiş ve trafik ekibimiz var şu anda. Ve 1282 personelimiz sadece trafikle ve asayişle ilgili görevlendirilmiş oldu.
Tabii Ramazan Bayramı'nı vatandaşlarımızın huzur ve güven içerisinde kutlamasını istiyoruz. Bütün temennimiz, dileğimiz bu minvalde ve muhtemel yine tedbirlerimize ek olarak bazı tedbirlerin de yine alındığını ben ifade etmek istiyorum özellikle. Örneğin otogarlarda, alışveriş merkezlerinde, pazar yerlerinde, çocuk oyun alanlarında, eğlence mekanlarında trafik ve güvenlik önlemlerimizi artırdık. Yine nakit para akışının fazla olduğu ATM'lerde, pazar yerlerinde, kapkaç, yan kesicilik, hırsızlık, sahte para gibi konulara karşı da ekip sayılarımızı artırdık ve tedbirli bir şekilde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Yine yaya trafiğinin de yoğunlaştığı alanlarda, şehitlik ve mezarlık gibi alanlarda da trafik ve güvenlik tedbirlerimizi artırdık değerli arkadaşlar. Otobüs terminalleri bu anlamda bizim için önemli. Buralarda personel sayımızı artırdık ve terminal görevlilerince bagaj ve eşyaların yolculara bile bilet gösterilmek suretiyle teslim edilmesi konusunda da uyarılarımızı yapıyoruz. Tabii sağlık ekiplerimiz de yine hazırlıklı. Tüm kazalara karşı nöbetçi sağlık ekiplerimiz 24 saat esasına göre görevlendirilmiş ve 112 acil sağlık ekiplerimizin sayıları da bu minvalde artırılmıştır değerli arkadaşlar. Tabii iş yerlerimizdeki denetim ve vatandaşımızın işlerini kolaylaştırma çalışmalarımız var. Halk sağlığına dönük olarak çalışmalarımız var. Fırın, pastane, lokanta, gezici satıcılar gibi yerlerde gıda denetimlerini yapıyoruz. Sağlıklı ve hijyen gıdaya vatandaşlarımızın ulaşması için tüm ekiplerimiz sahada bu anlamda. Tüm çabamız, gayretimiz, gerek emniyet kuvvetlerimiz, gerek jandarma kuvvetlerimiz, gerek diğer birimlerimizin tüm çabamız şu minvalde halkımızın huzurlu ve mutlu bir bayram geçirmesini istiyoruz. Herhangi bir aksaklık, sıkıntı ve yaşanmamasını amaçlıyoruz. Bu anlamda su, kanalizasyon, elektrik, doğalgaz ve benzeri konularda da yine tedbirler alınmış vaziyette ve nöbetçi memurlar, nöbetçi çalışanlar da kurumlarında hazır olacaklar. Tabii şehirler arası yolculuk yapan vatandaşlarımıza trafik kurallarına uymalarını özellikle istirham ediyoruz.